Arkadaşlar merhaba. Yeni bir videoda sizlerle yeniden beraberim. Biraz ara verdik videolarımıza yaklaşık bir ay kadar. Fakat çok daha seri bir şekilde devam edeceğiz. Bunun da haberini vermek isterim. Bugünün konusu düşünceler üzerine konuşmalar. Uzun bir video olacak her zamanki gibi. Baştan uyarmak isterim. Çünkü günümüz tüketim toplumunda artık çok uzun videolar izlenmeyebiliyor, çok uzun kitaplar okunmayabiliyor. İnsanlar çabuk sıkılıyor maalesef bazı şeylerden. Fakat kendi potansiyelini en iyi şekilde ortaya çıkarmak, bir şeyler öğrenmek ve bundan sonraki hayatını daha disiplinli ve daha güzel bir şekilde ortaya koymak isteyen arkadaşlar tabii ki sonuna kadar izlemeliler. Çünkü gerçekten çok ama çok önemli bir konu üzerine konuşacağız. Düşünceler esasen arkadaşlar kişiyi şu andaki durumuna getiren, yani şu anda her ne iseniz, şu anda nasıl bir hayat yaşıyorsanız, kimseniz, bu düşüncelerinizin eseridir. Geçmişte yaşadıklarınız ve gelecekte yaşayacaklarınız tamamen sizin düşüncelerinizin eseri olacaktır. Düşünmek bilinçli bir eylem midir? Kimi zaman evet, kimi zaman tamamen bilinçsiz bir şekilde yaptığımız bir aktivitedir. Çünkü her zaman bilinçli bir şekilde düşünmeyiz fakat zihin hiç durmaz. Siz düşünmemek isteseniz de zihin durmadan düşünceler üretecektir. Tabii bu sizin için yorucu olacak çünkü yaklaşık bir insan günde 50 bin ile 70 bin kadar düşünce üretmekte ve bunların da %80'i 90'ının olumsuz olduğunu veya boş düşünceler olduğunu varsayarsak ne kadar yorucu bir eylem olduğunu daha iyi anlayabiliriz. Şimdi temelde her şey arkadaşlar bir düşünceden ibarettir. Sözleriniz, davranışlarınız, bunların hepsini ortaya çıkaran esasen temelde düşüncelerinizdir. Düşünmeden konuşamazsınız. Düşünmeden herhangi bir eylem, bir harekette bulunamazsınız. Her şeyin temelinde yatan şey düşüncedir. Tabii şey diyebilirsiniz, işte bazen deriz ya düşünmeden konuştum ya da işte sarhoştum. Bir şeyler söyledim ama ben söylemedim aslında veya çok öfkeliydim diyebiliyoruz değil mi? Bu tür bahanelerin arkasına sığınabiliyoruz. Tabii bir bakıma doğrudur çünkü bu tip bir zihin normal çalışan bir zihin değildir.
tam olarak net ve berrak olmadığı için ortaya çıkan sözler ve davranışlar da bir o kadar, zihin ne kadar karmaşıksa ortaya çıkan sözler ve davranışlar o kadar karmaşık olacaktır ve o kadar manasız olacaktır. Şimdi düşüncenin bir de enerji boyutu var. Bunu da duymuşsunuz. Düşün ve hayatını yarat, hayatını oluştur. Veya olumlu düşün, olumlu olsun gibi. Aslında güzel düşünmenin, kaliteli düşünmenin, sistematik veya disipline edilmiş düşünce sisteminin hayatımıza katacaklarını hayal bile edemeyiz. O kadar çok şey katar ki arkadaşlar sizi vezir de edebilir, rezil de edebilir. Şu anda bulunduğunuz hayattan memnun değilseniz, şu anda veya şu ana kadar yaşadıklarınız çok güzel veya olumlu değilse hemen içinize dönün. Hemen düşünce sisteminizi bir gözden geçirin. Çünkü düşünceler gerçekten bilgisayardaki kod sistemi gibidir. Yazılım gibidir arkadaşlar. Sizin içinizde hangi yazılım varsa dış dünyada göreceğiniz bütün bu projeksiyon, bütün bu vizyon tamamen aynısı olacaktır. Yazılımın olmadığı bir şeyi dışarıda yaşamazsınız. O yüzden artık şikayet etmeyi, başkalarını suçlamayı bırakıp kendi düşünce sistemimize döneceğiz. Çünkü insanlarda sürekli şu vardır. İşte şu bana şunu yaptı, o bana bunu söyledi, şöyle oldu. İşte bende müthiş bir potansiyel vardı ama çevre şartları veya işte insanlar bunu engelledi gibi gibi pek çok bahane, pek çok bazı mazeretlerin arkasına sığınabiliyoruz. İşte artık bunu yapmayacağız. Bu videodan sonra herhangi bir şey olduğu zaman tabii ki bunda hakkınızı aramayın değil, hakkınızı her zaman arayacaksınız. Bu bambaşka bir konu. Fakat dış dünyada gördüğümüz bu görüntüden, olanlardan memnun değilsek veya bu zamana kadar olanlardan çok hoşnut değilsek düşünce sistemimize bir bakacağız. Nerede bir bozukluk var? Nerede bir kod sistemindeki benim yanlış bildiğim bir sistem, bir yazılım hayatımı bu şekilde etkiliyor? Hayatıma bu şekilde yansıyor. Bunu bulup düşüncelerde değiştirdiğiniz zaman o insan da değişiyor, beğenmediğiniz o olay da değişiyor, falanca her türlü durum değişebiliyor. Hepsi birbiriyle bağlantılı arkadaşlar. Tabii az önce de söylediğimiz gibi %80, %90 neredeyse olumsuz düşünce üretiyoruz. Ya da hiç işimize yaramayacak, tamamen vaktimizi boş düşüncelere, boş işlere harcıyoruz.
Ben şahsen düşünceleri ikiye ayırdım arkadaşlar. Şimdi baktığımız zaman internette özellikle psikoloji alanında, felsefe alanında çok farklı düşüncelerden söz edilmekte. 20-30 çeşit farklı düşünce sistemlerinden söz edilmekte. Mesela baktığınız zaman o düşüncelere işte omnipotent düşünce denilen bir başlık var. Ben bunu daha önce görmemiştim şahsen. Birazcık şöyle bir araştırma yaptım. İşte omnipotent ergenlikteki gençlerin her şeyi yapabileceği sanrısına kapılıp işte kendilerini bambaşka bir dünyada görme düşünce yapısı. Bunlara hiç girmeyeceğim. İşte bunun gibi başka türlü analitik düşünce, inovatif düşünce gibi çok farklı farklı düşünceler var. Bunlara girmeyeceğim arkadaşlar. Ben kendim düşünceleri ikiye ayırıyorum. Daha anlaşılabilir olsun. Daha iyi anlayalım konuyu, daha iyi kavrayalım ve hayatımıza daha iyi şekilde uyarlayabilelim, adapte edebilelim bu düşünceleri. Şimdi birincisi, ikiye ayırdım demişim. Birincisi kalitesiz düşünceler. İkincisi ise kaliteli düşünceler. Öncelikle kalitesiz düşüncelerden başlayalım arkadaşlar. Ben bu kalitesiz düşünceleri de başlıklara ayırdım ki daha iyi konu anlaşılabilsin diye. Bunun altını çiziyorum. Çünkü bunlar herhangi bir işte literatüre girsin diye üretmiş olduğum veya işte bir farklı bir ders konusu gibi bu tür başlıklara ayırmıyorum. Tamamen konu anlaşılabilsin diye ayırıyorum. Çünkü baktığınız zaman o başlıklar da kendi işlerinde bağlantılı, çok benzer tanımlar olduğunu göreceksiniz. Birinci başlıkla başlayayım. Kalitesiz düşüncelerin ilk başlığı. Gelecek veya geçmiş takıntısı veya düşünceleri. Şimdi insanların bu olumsuz düşüncelerinden çoğu arkadaşlar geçmiş ve geleceği içerir esasen. Özellikle de geçmiş. Geçmişe çok takılırız. İşte falanca zamanda bir olay olmuştur. Falanca zamanda birisi bir şey yapmıştır. Veya işte birisi sizi terk etmiştir, aldatmıştır, sövmüştür, dövmüştür, her neyse. Bunu zihnimizden bir türlü çıkaramayız. Veya bir afet yaşanmıştır, Allah korusun. Bir şeyler olmuştur, yani olumsuz bir şeyler olmuştur geçmişte. Biz hep orada yaşarız. Veya olumlu bir şeyler de olabilir arkadaşlar. Olumlu da olsa geçmişi düşünmek yine de kalitesiz düşüncelere bir örnektir. Tabi arada bir aklınıza gelir işte çocuğunuzun doğum anı misal. Düşünür ve çok sevinirsiniz. Bunları söylemiyorum.
Benim söylediğim takılı halde kalmak, bozuk plak gibi sürekli geçmişi düşünmek, sürekli gelecek kaygısı. Ay sonu nasıl getireceğim, işte şöyle bir ödeme çıktı, şuna borcum vardı, ya bulamazsam ya edemezsem ya arabanın taksidini ödeyemezsem gibi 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 düşünceler hiçbir faydası yoktur. Fakat bütün anınızı, bütün zamanınızı çalar arkadaşlar. Bunlar kalitesiz düşüncelerdir. Anı yaşamak esastır. Andayken planlı ve programlı gitmek esastır. Fakat geçmişe takılmak veya geleceğe sürekli düşünmek tamamen zamanınızı çöpe atmaktır. Zanda bulunmak. İkinci başlığım. Zanda bulunmak. Şimdi zanda bulunmak arkadaşlar hepimizin yaptığı çok kötü, esasen kötü içerikli bir düşünce çeşididir. Zaten bu kalitesiz düşünceler bizi dibe çeker arkadaşlar. Bize bir şey katmayacağı gibi zamanımızı çalar, psikolojimizi bozar, kötü hissettirir, mutsuzluğa bizi gark eder. Bu düşünceler uzak durmamız gereken düşünce çeşitleri. Zanda bulunmakta tam olarak bunların belki de en kötülerinden bir tanesi. Bir kişi hakkında düşünürüz arkadaşlar. Bilmeyiz, gerçeklik yoktur veya tahmin ederiz veya gördüğümüz bir şeyi anlamlandırırız. Örnek verelim daha iyi anlaşılsın. İki kişiyi bir yerde gördük. Bir kadın bir erkek olsun. Hemen aklımıza kurmaya başlarız. Veya sevdiğimiz kadını başka bir erkekle yolda sohbet ederken gördük. Hemen kafamıza kurarız. Acaba aldatıyor mu? Acaba neler konuşuyorlar? Acaba bir şey mi oluyor? Bir şey mi dönüyor? Benim arkamdan iş mi çeviriyor? Veya sevgilimiz olmasa bile herhangi bir komşunun falancası diyelim. Aa gördün mü komşunun falancası kimlerle konuşuyor? Aa bununla ne işi olabilir ki? Gibi gibi. Ne kadar kötü değil mi? Ben söylerken bile şu anda kötü hissettim arkadaşlar. Eminim ki bu hissediş size de geçti. Siz de öyle hissediyorsunuz. Bu tür düşünceler tamamen boş, içi boş, %100 emin olmadığımız hiçbir şey hakkında hiçbir şekilde hüküm vermemek, zanda bulunmamak gerekir. %99 bile emin olsanız, gözünüzle bile görseniz arkadaşlar %1 bile farklı bir ihtimal varsa düşünmeyi kesin. Düşünmeyin. Tapduk Emre'nin, bu Yunus Emre'nin hocası olan, üstadı olan Tapduk Emre'nin bir sözü var. Der ki, ben gözümle gördüğüm şeylerin bile pek çoğuna inanmam. İşte burada zaten zanda bulunmanın da ne kadar kötü, ne kadar gereksiz bir düşünce kalıbı olduğunu anlayacaksınız.
Üçüncü negatif, kalitesiz düşüncelerden bir örnek. Kötülük düşünmek. Ya bunu yapan çok insan olduğunu zannetmiyorum veya belki biz iyi düşündüğümüz için bilemiyoruz. İşte falanca kişiye bir kötülükte bulunmak, falanca kişinin ayağını kaydırmak. Ya bunları düşünmek, bunlar hakkında plan yapmak. Herhangi birine zarar verme planı, işte dövmek planı, sövmek planı. Ya bunlar aslında benim aklım bile almıyor bunları anlatırken. Ama yapanlar var. Maalesef var ki dünyada bu kadar farklı olaylar görmekteyiz. Bu düşüncelerden kesinlikle uzak duruyoruz arkadaşlar. Aklımıza bile getirmiyoruz. Çünkü ne yaparsak aslında kendimize misliyle yapıyoruz. Farkında bile değiliz. Bu tip şeylerin düşünceleri bile son derece yıkıcıdır. Ruhani sisteminizi çökertir, zarar verir. Uzak duruyoruz. Dördüncü kalitesiz düşünceler, rastgele, otomatik düşünceler. İşte bu genelde aynı geçmiş ve gelecek takıntısı gibi. Otomatik düşüncelerde genelde düşüncelerimizin çok büyük bir bölümünü oluşturur arkadaşlar. Çünkü düşünmek istemeseniz de, bilinçli olarak bir şeyleri düşünmeseniz de gün içerisinde otomatik olarak zihninizde sürekli düşünceler gelecektir. Her şey buna örnek verilebilir. Ama ortak özelliği otomatik olması, rastgele. Kendinizi şöyle bir gözlemleyin, düşüncelerinizi. Düşünceleri bir bulut kümesine, bulut sürüsüne benzetebiliriz veya arabalar gibi düşünebilirsiniz. Gelip ve giderler. Gelir geçerler arkadaşlar. Sürekli, sürekli durmazlar. Sizden kaynaklı olmayabilirler. Düşüncelerinizi üreten siz olmayabilirsiniz. Evrensel akıştan da sürekli düşünceler zihninize girebilir. Bu gelip geçen düşüncelere yapmanız gereken en güzel şey, bu otomatik ve rastgele gelen düşüncelere el sallamak arkadaşlar. Gördüm, tamam, varsın, fakat şu anda sana zaman ayırmıyorum. Güle güle. Çünkü bu düşünceler hayatımızın büyük bir bölümünü ele geçirir. Hayatımızın büyük bir bölümünde bu düşünceler aklımıza girer ve biz de onları orada tuttuğumuz, yakaladığımız anda bizi inanılmaz şekilde ele geçirirler. Zaten bir örnek vermek istiyorum. Şimdi sistem insanların düşünceleri üzerinde çok büyük oyunlar oynar. Subliminal mesajları biliyorsunuz. Telefonunuzu açtığınız zaman karşınıza sayısız görüntü çıkar arkadaşlar. İşte Instagram'a mı giriyorsunuz veya TikTok'unuz mu var? Açtığınız anda sayısız bombardıman gelir. Bunlar tamamen düşünce sisteminizi çökertir.
Bilinçaltınıza yerleşir veya televizyonda diziler olsun, haberler olsun, her şey olabilir arkadaşlar. Artık günümüzde her şey bu mesajlara örnektir. Ve işte bunlar otomatik ve rastgele düşüncelerin kökenini oluşturabilir. Çünkü sistem bu otomatik düşünceleri kendisi belirlemek ister ki o kişiyi ele geçirebilsin, o kişiyi köle haline getirebilsin. Çünkü bir anda mesela aklınıza bir şey gelir, dersiniz ki işte ben şu arabadan istiyorum veya şu telefonu almak istiyorum. Aslında o size çoktan verilmiştir, tohum atılmıştır, o tohum açar, çiçek olur, ağaç olur, köklenir ve zannedersiniz ki ben istiyorum. İsteyen siz bile değilsiniz. Bilinçli düşündüğünüz zaman aslında o arabaya veya o telefona hiç ihtiyacınız olmadığını göreceksiniz arkadaşlar. Yani bu sistemin çok kurnazca yaptığı bir oyundur. İşte düşünce hakimiyetine birazdan geleceğiz. Düşünce kontrolüne, düşünce disiplinine girdiğimiz zaman bunlara fırsat vermeyeceğiz. Artık bu tür bombardımanlar bizi ele geçiremeyecek arkadaşlar. Bir sonraki 5. Başlığımız boş işlere kafa yormak. Bu boş işlere kafa yormak otomatik veya rastgeleden farklı olarak bilinçli olarak düşünürüz. Aklımıza bir şey getiririz. Fakat bu düşünce bize hiçbir şey katmaz. Zamanımızı yer, bütün günümüzü, belki bütün haftamızı, belki de ayımızı bu düşünceye veririz. Elimize geçecek olan şey ise koca bir sıfır, bir hiçtir arkadaşlar. Şimdi diyebilirsiniz ki buna bir örnek verelim ki daha iyi anlaşılsın. Bir örnek verelim. Boş düşüncelere bir örnek veriyorum. Ülkemizde bulunan kedilerin yüzde kaçı sarı? <laughs> Ginger dediğimiz tür bu sarı kediler. Bunu oturalım kafa yoralım. Sabahtan akşama kadar düşünelim. Sabahtan akşama kadar araştıralım. Hatta aylarca bunu araştıralım. Elimize ne geçecek arkadaşlar? Bulduğumuz bir veri bile olsa, atıyorum diyelim ki %25'i bile desek, ne geçti elimize? Sadece bir zaman kaybı. Çünkü bu bilgi hayatınızda hiçbir işinize yaramayacak. Sadece kendi kafanıza taktığınız bir bilgi, bir düşünce. Bulsanız ne olur? Bulmasanız ne olur? Bilseniz ne olur? Bilmeseniz ne olur? Bu şekilde baktığınız zaman aslında şunu sorabilirsiniz kendinize. Herhangi bir düşünce aklınıza geldiği zaman ben bunu bilsem bana bir faydası var mı? Yok. O zaman düşünme. O zaman hemen uzaklaş. Bu da kalitesiz düşüncelere bir örnektir. Ve altıncı son olarak dibe çeken düşünceler. Bunlara direkt olarak örnekle giriş yapacağım. Çünkü anlaşılması için örneklere ihtiyacımız var.
Bir insan kendi kendine sürekli şunu söylüyorsa, beni kimse sevmiyor, işte ben çok çirkinim, hiç kimse benimle oynamak istemiyor veya işte hiçbir kız benim yüzüme bakmaz, hiçbir erkek bana bakmaz, işte ben evlenemeyeceğim, evde kaldım vesaire gibi düşünceler. Söylemek bile yine enerjisi olarak nasıl dibe çekti değil mi? İşte bunlar dibe çeken düşünceler, hiçbir gerçekliği olmayan, zihnimizde kendi kendimizi kurduğumuz, kendi kendimizi yerin dibine soktuğumuz düşünceler arkadaşlar. Bu tür düşüncelerden uzak duracağız. Bu tür işte olumsuz, negatif, kalitesiz, dibe çeken her tür düşünceden uzak durmak zorundayız. Çünkü bunlar bilinçli de olabilir, bilinçsiz de olabilir, sistemin bombardımanı da olabilir, arkadaşlar otomatik de olabilir, her şey olabilir. Tek ortak özellikleri bizi dibe çekmesi ve en başta da söylediğim gibi günde 50 bin düşünce üretiyorsak %80'i, %90'ı bu tip kalitesiz düşünceler. Bu kadar kalitesiz şey düşünüp de hayatımıza baktığımız zaman ya işte kötü bir hayatım var, ben bu kadar iyi bir insanım, bu kadar çalışıyorum, didiniyorum ama hayatım çok kötü. İşte düşünce sistemimize bakacağız. Hayatın niçin kötü? Yaşadığın hastalıklar bile, bu ağır hastalıklar, hatta ölümcül hastalıklar bile, tabii ecel Allah'ın takdiridir, ona kimse bir şey diyemez. Fakat düşüncelerimiz sebebiyle kendi kendimizi çok kolaylıkla hasta edebiliyoruz arkadaşlar. Bunu da bildiğimiz zaman bunlardan uzak duracağız.